Yaklaşık on bir ay aradan sonra yeniden merhaba. Beko Homechef mutfak şefi makinamla ilgili düşüncelerimi sizinle paylaşmak istiyorum. Uzun zamandır kullanıyorum. Hemen hemen tüm yemeklerde denedim. Yapılabilecek tüm yemeklerde. Mantı hamurları, yumuşak pizza hamurları, poğaça hamurları, bazı videoları da paylaştım. Hamur açma videolarını falan. Elimdeki aparatları kullanarak. Şimdi bugün de kıyma çekme aparatını birlikte deneyelim istiyorum. Bu aparat bayağı zor bulunuyor. Bilen bilir. Ben de artık alternatif olarak biliyorsunuz aynı makineden Arçelik'te var. Arçelik'te de bu aparat Multi Chef'in kıyma aparatı, kıyma sucuk aparatı olarak geçiyor. Ben de bir seçenek olarak dedim ki bir de oradan deneyeyim, sipariş oluşturayım. Böylelikle çok zor da olsa almış oldum. Şimdi birlikte bir deneyelim, bir bakalım. Kıyma çekeceğim ilk önce. Aynı hamur açma aparatı gibi yerine yerleştirdim. Küçük bıçağını taktım. Ne kadar ince çekebilecek, ne kadar güçlü çekecek birlikte göreceğiz. Şimdi öncelikle biraz böyle parça et ayarladım sizin için. Buzluktan çıkarttım. Çok böyle aşırı yağlı bir et değildi. Ama yine de böyle yağları var. Böyle göstereyim. Hala biraz buzlu hatta. Şimdi bu yeterli olmaz diye bir de böyle biraz da yağ parçaları çıkarttım buzluktan. Hepimizin kurban etinde aldığı parçalar bunlar. Bakalım bunlara ne kadar çekecek. Bir de böyle kırmızı biber çıkarttım biraz dolabımdan. Domatesim yoktu taze. Genelde kışın ben konserve kullanıyorum ya da doğrayıp buzluğa atıyorum yazdan. Şu an elimde biber vardı. Bir de bunu göstermek istedim. Çünkü ben ekstradan püre makinesi almadım. Bütün e, işlerimi bu aparatın göreceğini düşünüyorum. Bunu da çekebileceğini düşünüyorum. Çünkü püre makinesine göre ekstra içerisinde bıçağı da olduğu için tam şu kısımda püre makinesinden çok daha iyi çekeceğini düşünüyorum. Birlikte görelim. Şimdi hazneye öncelikle aparatlarını takıp şöyle bir makinemi çalıştırıyorum. Hazneye biraz böyle etlerimden bırakıyorum. Böyle. Böyle. Bir görelim bakalım nasıl çekecek.
Kullanma talimatlarında ilk önce bir ayarında çalıştırıp daha sonra hızını arttırın diyor. Bir deneyelim bakalım. Şu an birde arttırıyorum. ikide çok rahat, ben dokunmadan çekiyor. Gayet güzel çekti. Şimdi durduruyorum. Çünkü biraz daha et atacağım içerisine ve bu sefer dediğim gibi bu parça iç yağlarıyla birlikte atmak istiyorum. Bakalım ne kadar etkili olacak. Şöyle bırakalım buradan. Yavaş yavaş içerisine iteceğiz. Sonuçta burada bir tepsisi var. Böyle yağ parçaları koyuyorum. Sadece şu haznenin çekme bölümüne giden kısmı, şurası. Yani şu kalınlıktan geçecek kadar etlerinizin küçük olması gerekiyor. Bu da aslında büyük bir kolaylık sağlıyor. Çok küçültmenize gerek yok. Evet, bütün parçalarımı koyuyorum. Bakıyorum başka kalmış mı? Kalmamış. Çalıştırıyorum makinamı. Bakın şu an yağlı kısımları çekiyor. Ve dediğim gibi bu et yüzde yüz erimiş bir et değil. Biraz da buzlu. Yağ ve yani iç yağ ve kırmızı et karışımı. Bu arada bu bir kurban eti de değil. Marketten alınmış bir et. Şimdi ayarını biraz hızlandırıyorum. üç yaptım. Ben dokunmadan da çekiyor ama biraz böyle destekliyorum.
Çünkü dokundukça sıçratıyor biraz. Hafif başlığında bir oynama var. O da içerisinde dönen bir aparat var çünkü. Döküm bir aparat bu bu arada. İçerisindeki. Birazcık düşürebiliriz ya da arttırabiliriz. dört yaptım. üç yapıyorum tekrar. Sanırım çekti tamamını. Yine bir tekrar dört yapalım. Evet, durdu. Bir bıçak yardımıyla ya da kaşık yardımıyla şöyle. Şurayı bir sıyıralım. İnce aparatıyla çektim bu arada ben. Söylemiştim. Şimdi bir bakalım nasıl çekmiş. Bayağı bildiğimiz market etini, marketten alınmış iç yağı köftelik hale getirdi. Buyurun. Ha, eğer bu size yeterli değilse bir kez daha geçebilirsiniz makineden. Benim için gayet yeterli. Zaten yoğrulacak. Ama dediğim gibi iyice böyle püre haline gelsin istiyorsanız bir tur daha çekebilirsiniz. Az önce biraz büyük dilimlemişim biberlerimi. Şimdi tekrar biraz daha küçük doğradım. Yani küçük derken yine şöyle falan doğradım. Deneyelim bakalım nasıl çekecek. Şimdi makinamı bir açayım. Bu arada çekmedi değil, yine çekti ama biraz zorlandı. Çünkü bıçak kısmı, yani şu çıktığı kısmı küçük olanı takmıştım. Bir daha deneyelim. Çünkü bu püre için uygun olan bu aslında. Şöyle bir ile başlatıyorum. iki yapıyorum. Biberleri içerisine atıyorum.
Çekmeye başladı bile. Evet, şu an daha kolay çekiyor. Evet. Bitti bile. Zaten azdı biberim. Tamamen çekti. Ben itmesem bile zaten düştükçe yukarıdakini çekiyor. Biraz hızlandırıyorum. İçinde kalanı tamamen boşaltsın diye. Evet, böyle tam domates püresi, salça, pizza sosu, ketçap yapımına uygun şekilde çekiyor. Bu arada diğer aparatlarını da aldım. İşte sucuk, sosis, bunda da içli köfte. En yakın zamanda deneyip yine bunun da videosunu paylaşmak istiyorum. Bakalım nasıl yapacak, göreceğiz.